Trakya Üniversitesi ev sahipliğinde Edirne Valiliği ve Edirne Belediyesi'nin destekleriyle düzenlenen Uluslararası Balkan Halk Oyunları Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Festival kapsamında bugün sabah saatlerinde kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Selimiye Meydanı'nda toplanan protokol üyeleri ve halk oyunları ekipleri Edirne Belediye Bandosu eşliğinde Saraçlar Caddesi'ne kadar yürüdü. Geleneksel kıyafetlerini giyen dansçılar yürüyüş boyunca ülkelerine özgü halk oyunlarını sergiledi. Ekiplerin gösterileri vatandaşlar tarafından ilgiyle izlendi. Trakya Üniversitesi Balkan Müzik ve Gösteri Sanatları Topluluğu ekibinde yer alan Elif Gül, "Hava çok soğuk ama dans edip ısınacağız" dedi.
Çok büyük bir festivale ev sahipliği yapıyoruz. Çok mutluyuz bunun için. İnşallah her yıl bu şekilde çok güzel gösterilerimiz, çok güzel festivallerimiz olması dileğiyle diyorum. Bir sürü ülkeden geldiler aslında. 24 dans ekibine biz ev sahipliği yapıyoruz şu an. Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan ve oralardan gelirken de 3-4 tane ekiple beraber geldiler. Bu şekilde 24 ve biz de beraber 25-26 ekip festivalde toplandık, buluştuk. <laughs> Evet, aslında hava çok soğuk. Klasik Edirne, Edirne ve soğukları ama dans etmeye geldik ve aslında asla soğuk gelmiyor. Şıkır şıkır da giyindik. Bütün ekipler böyle dans edip ısınacağız.
Halk oyunları ekipleri Margi Outlet AVM'de de gösteri yaptı. Birbirinden güzel danslar vatandaşlar tarafından beğeniyle izlendi.